Kerem Asaf, ne yapıyorsun bakalım?
Boyama.
Boyama yapıyoruz bugün Kerem Asaf'la. Bütün kalemlerimizi getirdik. Kuru boyalarımız, keçeli kalemlerimiz.
Boyalar onlar, kalem değil.
Bütün boyalarımız burada. Hangi renk boyaların var böyle? Ne renk aldın şu an?
Bak, üç tane mavi.
Bunlar hepsi mavi mi? Evet, mavilerimizi almışız.
Evet, bakın. Mavi.
Şimdi mavi kalemlerle bir şeyler yapıyoruz.
Ma mavi, mavi, mavi,
Evet. Neler çiziyoruz peki maviyle? Ne yapacaksın bu mavilerle?
mavi, mavi.
Evet, beş tane mavi. Açık mavi, koyu mavi.
Kırmızılarla yapacağım.
Kırmızılarla mı yapacaksın?
Evet, siz şu, siz şu kenardaki turuncularla.
Ne yapmak istiyorsun? Turuncuyu mu alayım ben de?
Evet.
Şu mu?
Evet, o turuncu.
Tamam. Ne çiziyoruz şimdi?
Bir örümcek.
Örümcek yapacakmışız. Tamam, hadi yapalım. Beraber mi yapıyoruz? Sen bir kırmızı bir örümcek.
Evet, ben sen de turuncu bir örümcek.
Ben de turuncu bir örümcek. Hadi bakalım. Nasıl yapıyoruz örümceği?
Ben evet ben bir örümceğimi ya ben örümceğimin çizgide ben örümceğimi bitirdim ama örümceğime çizgi yapmadım.
Şöyle mi? Bakayım. Örümceğini bitirdin mi gerçekten?
Evet, bakın.
Oo, çok güzel olmuş.
Ama örümceğimin üstüne çizgiler yapmadım.
Çizgiler de mi yapmamız gerekiyor? Yap bakalım. Bak, ayakları mı bunlar?
Ben çiz
Benzedi mi bir örümceğe?
sen, evet. Yok yok örümcek yaptım ama bu altındakiler ay, çizgi.
Hı.
Şaka yaptım.
Tamam, böyle ayak yaparız ona böyle. Örümcek ayakları yaparız. Ne dersin?
Olur.
Böyle büyük bir örümcek he?
Olur.
Bak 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 bak, örümcek ayaklarına bak. Bak, gördün mü? İşte kocaman bir örümceğe dönüştü. İkimiz birlikte yaptık, gördün mü? Kırmızı turuncu örümcek.
Oo, bak benimki daha bak benimki daha da büyük örümcek.
Kocaman oldu. Evet, sanki bir karıncaya da benzedi değil mi?
Evet.
Gerçekten bir karınca gibi de oldu. Bunlar antenleri mi yoksa? Şöyle bir de top yapalım, anten.
Evet.
Anten yapalım. Bak şimdi bir karınca gibi oldu.
Yok yok baba.
<laughs>
Örümceğin antenleri bunlar.
Öyle mi? Örümceğin de var mı antenleri?
Evet.
Çok güzel bir çizim oldu.
Ama dışarıdaki örümceklerin antenleri olmaz.
Evet. Yanlış mı çizdik? Ama ben bunu karıncaya benzesin diye çizdim. Peki.
Alır.
Olur.
Bunun karıncaya ben.
Benim örümceğim de sanki seninkinin bebişi oldu.
Evet.
<laughs> İki tane örümcek. Çok tatlı örümcekler. Peki şimdi ne yapmak istersin? Bir kelebek yapalım mı?
Salyangoz.
Salyangoz mu? Nasıl yapacağız salyangozu?
Bakın.
Bakalım.
Önce sen, sen yok baba.
Hı, önce yuvarlak. Sonra bir halka daha.
Salyangozu bitirmişti.
Tamam ama bir de böyle başında salyangoz yaparız şöyle. Böyle gözünü yaparız.
Ne?
Bir de anten yaparız.
Benzedi değil mi?
Evet.
<laughs> Turunculu kırmızılı bir salyangoz. Halkaları da var, gördün mü?
Evet.
Evet. Halkalarını da boyuyor şu anda. Evet, yuvarlak halkalı.
Boya, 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 boynunu da boyadım.
Boynunu da boyadık.
Ona kab kabuk da yaptım.
Yaptın mı kabukta?
Evet bak.
Bakayım.
Arkasında kabuğu.
Oo, yuvarlak kabuğu da çok harika oldu.
Ko korktuğu zaman salyan, salyangozlar korktuğu zaman kafası, kafalarını kabuklarının içine sokarlar.
Evet. Evet, görünmezler değil mi? Dışarıdan baktığımızda sadece kabuğu görünür.
Evet. Ne?
İçinde bir şey yokmuş gibi görünür ama salyangozlar var aslında içinde. İçine saklanıyorlar. Korktukları zaman hemen içine çekiliyorlar. Çok yavaş yürüyorlar bir de değil mi?
Evet.
Çok ağırlar.
Ne kaplumbağalar, filler de.
Evet, kaplumbağalar gibi, filler gibi. Gerçi filler çok yavaş değil ama tabii büyük hayvanlar. Onlar da ağır hareket ederler. Peki ne yapıyoruz şimdi? Var mı başka istediğin bir hayvan?
Evet.
Salyangoz çizdik. Ne çizdik? Kelebek çizelim mi? Örümcek çizdik.
Ee, bir de böcek.
Kuş mu? Kelebek mi? Böcek. Oo, bir böcek istiyor. Mesela bir uğur böceği yapalım mı? Ne dersin?
Ben böcek yapıyorum şimdi.
Hadi bir yuvarlak yap. Örüm, uğur böceği yapmamız için böyle güzel bir yuvarlak yapalım önce. Oo, böyle bir bakalım bunu uğur böceğine benzetebilecek miyiz?
Bak böcek yaptım.
Tamam, kafasını da ben yapayım. Şöyle turuncu bir kafa.
Gözünü de yapıyorum ben, gözlerini de.
Hadi turuncu göz yap.
Kırmızı göz yapıyorum.
Tamam. Şimdi bir de üstüne siyahla benek yapalım. Olur mu?
Bak bu bir sürü kırmızı gözler yaptım.
Siyahımız. Siyahımız nerede?
Siyah siyah nerede?
Evet, bir tane bunu bulabildim. Diğerini bulamadım.
Niye siyah siyah kaybolmuş?
Bununla yapalım bakalım. Evet, bak bununla da oluyor. Siyah benekler. Uğur böceği benekleri.
Ben de kahverengi benekler yapıyorum.
Hadi sen de üstüne kahverengiyle benek yap. Değişik renkli bir uğur böceği olacak bu. Benek, benek, benek. Uğur böceği benek.
Benek bu, bunun olmuyor. Ben en iyisi bu, bunu seçeyim.
Bak benekli oldu. De şöyle ortasına bir çizgi çekelim mi? Yeşil benek mi yapacaksın? Oo, yeşil benekler. Ama senin beneğin kocaman bir benek oldu.
Bir de çizgi çektim şimdi.
<laughs> Çizgisini de çektin. Bir de ayaklarını yapalım küçük küçük. Uğur böceğinin küçük ayakları olur belki şöyle. Ne dersin?
Ben kocaman ayak yapıyorum bu.
Oo, bu çok değişik bir böcek oldu.
O böceği olmadı bu.
Evet, ne olsun bu böceğin adı? Kerem Asaf böceği mi?
Yok.
Ne böceği olsun? Renkli böcek.
Evet.
Evet, yeni bir böcek yaptık Kerem Asaf'la. Renkli böcek. Nerede yaşar bu renkli böcek?
Çölde!
Daha uzak ya. Hayvanat bahçelerinde.
Hayvanat bahçelerinde mi?
Evet ama çok uzak bir hayvanat bahçe.
Çok uzak hayvanat bahçesinde yaşıyormuş bu renkli böcek.
Evet.
Bak rengarenk yeşil, turuncu, kırmızı, siyah. Her renk var. Çok değişik bir böcek oldu gerçekten. Yeni böceğimizi tebrik ederim. Hadi bakalım boyamaya devam.